Kolay gelsin. Ya Metin Yılmaz nerede yatıyor acaba? Bir baksana bacım.
Bakayım. Şu karşı odadaydı.
Ha, sağ ol. Durum nasıl?
Durumu gayet iyi ama bugün de oksijen vereceğiz. Yarın taburcu ederiz dedi doktor.
Sağ ol bacım. Metin'im, topalak oğlum. Topalak oğlum benim, ne oldu sana ya? Kurban olurum ben sana. Gözümün ışığı. Sana bir şey olaydı var ya. Dünyayı yakardım Metin'im. Canım oğlum benim. Üf, kurban olurum sana.
Cemal.
Oh ulan. Fatma yüreğime indiriyordun, gene geldin arkamdan sinsi sinsi tilki gibi ya.
Ali yan odada. Ne yapsaydım, anons mu etseydim geldiğini?
Oh. He tamam, doğru diyorsun.
Niye geldin?
Ne demek niye geldin gülüm? Seni, oğlumuzu merak ettiğimden geldim.
Bu kadar zaman şuncacık umursamadın bizi. Şimdi niye merak ediyorsun ki ne?
Yani şu durumda bile illa lafı sokacağım diyorsun, öyle mi Fatma? Ya kızım size bir şey oldu diye aklım çıktı, anlasana ya.
Ya bırak. Aklı çıkmışmış. Konaktan bizi atarlarken aklın neredeydi? Kılını kıpırdatmadın. Oğluna sahip çıkmadın.
Ne yapacaktım Fatma? Metin benim oğlum, göndermeyin diye Ürgüp'e ilan mı edecektim? Kızım, babam beni evlatlıktan, Safiye kocalıktan reddederdi ya. Büyük skandal çıkardı.
Sen hep kendini düşün zaten.
Lan asıl ben sizi düşündüğümden öyle ettim. Beni sokağa atarlardı Fatma. O sersefil halimle size ne faydam olacağı da affedersin. Bunu hiç düşündün mü?
Yalancı. Sana önceden bayağı güveniyordum ama artık hiç güvenmiyorum Cemal.
Bak.
Gördün işte oğlunu. Ali gelmeden çık haydi. Haydi çık. Şimdi skandal neyin çıkar Allah korusun.
Ya Fatma.
Yürü kalk.
Tövbe estağfurullah. Şuna bak ya. Gene lafı koydu, kolumdan tuttu attı beni enik gibi ya. Lan şu karı milletine var ya, ebedi yaranılmıyor arkadaş. Vallahi geldiğime geleceğime pişman oldum anasını satayım ya.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.